1 Aralık derbisini astroloji belirlese, kim kazanırdı? 1 Aralık Fenerbahçe'nin kaderi, Natal Güneş Boğa artı 3. 1 Aralık'ta Güneş etkisi artı 7'ye çıkıyor. Fenerbahçe'ye Mars desteği, artı 3 güç artışı. Merkür, Venüs, Uranüs, Neptün'den toplam artı 13 olumlu enerji. Olumsuz etki, Jüpiter eksi 1, Plüto eksi 1, toplam eksi 2. Fenerbahçe'nin 1 Aralık toplam enerji skoru, artı 11. Galatasaray cephesine bakalım. Natal Güneş Terazi artı 5, Fenerbahçe'den yüksek. 1 Aralık'ta Güneş etkisi artı 9'a yükseliyor. Mars Galatasaray'a artı 2 güç veriyor. Galatasaray'da Merkür, Venüs, Uranüs, Neptün'den artı 13 alıyor. Olumsuz etki, Ay eksi 1, Jüpiter eksi 1, Plüto eksi 2, toplam eksi 4. Galatasaray'ın toplam enerji skoru, artı 9. Kaderi belirleyen fark, Fenerbahçe artı 11, Galatasaray artı 9. 1 Aralık derbisinde astrolojik kazanan, Fenerbahçe.